Günaydın. İlk kez öyle gibi açmıyorum. Çünkü bundan önce açtıklarımda yani şöyle anlatıyorum hemen. Ben sabahı çektim işte hazırlanırken işte falan. Merhaba. Hello. Ay çok kişi bana bakıyor Ceren. Evet arkadaşlar, geçen videomda çok sevilen Ceren'le birlikte açılış yapıyoruz.
Evet. Merhaba. Ebru'nun açılış videosunda olmamı istedi de Ebru. O yüzden yine varım ben.
Bugünün konusu üniversite vlogu. O yüzden sınıftaki herkese de çekeceğim. Evet, şimdi av arıyorum ve buldum. Selam tatlım. Üniversite vlogum hakkında olmak hakkında ne düşünüyorsun olduğun için?
Çok mutlu hissediyorum şu an.
Çok izleniyormuş arkadaşlar. Evet. Bir şey demek ister misiniz okulumuz hakkında?
Her şey çok mükemmel gidiyor.
Mükemmel bir okul.
Değil mi?
İnşallah daha iyi.
Prefabrikte ders görüyoruz. Sunum yapacak arkadaşlarım. Evet. Nasılsınız? Heyecanlı mısınız?
Çok heyecanlıyım.
Durun. Heyecanınız hakkında, sunumunuz hakkında hazır mısınız? Oy. Durun şöyle geleyim. Evet.
Tek tek geleceğim, dur. Sunumun hakkında ne düşünüyorsun?
Çok heyecanlıyım.
Kendini hazır hissediyor musun?
Hazırım ama çok heyecanlıyım.
Konunuz ne?
Cilt bakımı.
Cilt bakımı. İnşallah bana beleş ürün verirsiniz. <laughs> Temsilciyim ben. Evet. Şehir.
Efendim.
Sıradaki arkadaşımız, sunum hakkında ne düşünüyorsun? Hazır mısın?
Güzel, hazırım. Ben sunum yapmayacağım zaten. Slide yaptım.
Sen sunum yapmayacağım mı?
Evet, slide yaptım.
Okey.
Bunları çıkarmıyorum. Bunlar benden.
Tamam, çekmiyorum. Seni çekeyim mi?
O sunum yapacak olan.
Dur, dönemiyorum.
Bu asıl sunumcu. <laughs> Evet.
Ama ben böyle çekemem ki. Evet arkadaşım, ne düşünüyorsun? Sunumu yapacak asıl kişi.
Şöyle bir şey, ilk grubun olduğu heyecanı var tabii ki de.
Hı hı.
Yani kazıklandığımızı düşünüyorum açıkçası. Çünkü herkes bizi birinci gruba bıraktı.
Temsilcinin suçu.
İlk acemiyiz. Ama şöyle bir şey, olaya iyi açıdan bakıyorum. En azından kurtulacağız. Ve diğer arkadaşlarımıza da deneyim olacak. Yani inşallah bakalım.
Umarım sıfır almadan kurtuluruz.
Beleşe ürün verecek misiniz?
<laughs>
Şöyle bir şey, biz de beleş ürün bulduğumuzda dağıtırız. <laughs> Saygılar, sevgiler.
Neyse. Devam ediyoruz. Sen o. Gül. Niye? Bugün niye modun yok? Çok güzel olmuşsun. Ecem nerede ya? Dur, Belinay kesin gelir ha. Dur. Avlarımı arıyorum. Bir saniye. Av arıyoruz. Av arıyoruz. Nebiye vlogumda çıkmak ister misin? Belinay gel sen çık. Evet arkadaşlar. Ay bir dakika, eğilmem lazım. Boyum çok uzun. Ay teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Işık güzel değil. Belinay bir tarafa gel.
Ne fark eder Ebru?
Kanka fark eder. Evet arkadaşlar, yanımda Belinay var. Boyumu kısalttım. Belinay direkt... <laughs> Dur, çok kısaltmışım. <laughs> Dur şuraya oturayım.
Ebru otur artık.
Tamam. Evet arkadaşlar, diğer sınıfımızdan 3 tane blog hesabından bir tanesi de Belinay.
Ne diyeyim şimdi?
Evet Belinay, blog hesabı açmaya nasıl karar verdin?
Gelecekte şey yapacağım ya ben.
Serbest ebelik mi?
Hayır. Doğum koçluğu.
Oo, Belinay çıkmıyorsun, çok uzağa gitme.
Doğum koçluğu yapmak için.
Evet, ilerinin doğum koçu. Ben de serbest ebe olmayı düşünüyorum, bakalım. Belki de yurt dışına giderim.
Beni de takip etsinler bari.
Ünlü olursam, evet Belinay'ı da takip edin. Şuraya bir yere koyarım. Koyabilirsem, becerebilirsem.
Ben seninkini beğendim bu arada.
Beğenin videolarımı, iPhone alacağım. Sırada kim var? Videomda çıkmak isteyen var mı? Ünlü olacağım. Çıkmak isteyen var mı videomda? Videomda, YouTube videomda çıkmak ister misiniz? Bilmiyorum, öylesine. Konuşmak ister misin?
Ne diyeceğim arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, evet yanımızda başka bir kişi var.
Merhaba.
<laughs> Evet, üniversitemiz hakkında bugün sunumumuz var. Sunum hakkında heyecanlı mısın?
Evet. Evet, çok heyecanlıyım.
Sizin kavgalar, gürültüler, kaoslar çıktı.
Evet ama kaoslar çıktı ama biz değiştirdik.
Evet.
Bizim 3 haftamız var ve çok hırslıyız. Çok güzel <laughs> şeyler yapacağız.
Çok kaoslar çıktı. 3 haftamız var. Kanka birinci grup yapıyor şu an.
Aa evet.
Evet, gidiyoruz. Görüşürüz.
Influencer arkadaşımızla ders sonunda karşılaşabildik. <laughs> Okuldaki sınıftaki
Kocaman olunca sınıf.
3 influencer. Kimi çekeyim? Bir şey olmaz. Güzel çıkmışsındır. Neyse, derste 5000 kere öldük öldük dirildik ama ders bitti.
Yoğundu ama çok güzeldi.
Bence de, ama bunu çalışırken canımız çıkar mı? Çıkar.
Bayağı ezber var. Ezber değil ama yoğun yani. Mantığa oturtturmak lazım.
Ve yağmur yağıyor. Ayşe'nin dur. Ayşe'nin bir sus.
Ebru, konuştuğumuz konular duyuluyorsa kes.
Kanka duyulmuyordur. Dur ya, bir şey anlatıyorum şurada. Ayşe'nin hesabını da bir yere koyacağım. Ayşe dur. Gözük şurada.
Şuraya bir yere.
Aynen, ben bir yerlere ekleyeceğim arkadaşlar, ekleyebilirsem. Ve yağmur yağıyor ve benim saçımda keratin var.
Arkadaşlar kanalım.
Evet, kim var? <laughs> Bak çekerim.
Çek çek. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Buyurun Belinay Hanım.
Evet, influencer olduğum için zor şeyler.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Influencer olduğum için burada zor şeyler yaşıyorum ama iPhone alınca bütün sınıf görecek.
O sırada ölen ben.
Çünkü Belinay'ın iPhone'u var, benim yok.
iPhone mu aldın? Hadi kopyalım da Ebru'ya parayı verelim.
Evet ya, aman iPhone alın ne olur. Temsilcilik yapıyorum.
Sana kanalımı getireyim.
Temsilcilik yapıyorum ya.
Aa, ben de iPhone vardı.
Temsilciliği paraya bağlayın.
Nereden?
Ben de ana binadan gideceğim. Ana binayı çekerim. Görüşürüz. Ben ana binayı çekmeye karar verdim. Sizin için yolu uzatıyorum. Ana binayı çekmeye karar verdim. Şey, yakışıklı tıpçı görürüm kanka belki falan diyeceğim de şimdi.
Yukarıdan çek.
Çekemem, utanıyorum. Yakışıklı tıpçı görürüm falan diyeceğim de tıpçıdan olmuyor.
Kanka sen nereye gidiyorsun?
Ana binaya.
Ben de tuvalete gidiyorum. Ben 2 dakika ben çekeyim.
Ah.
Açık mı hala?
Evet, kesiyorum kanka. Yakışıklı tıpçı göreceğim.
Ay şaftım kaymış.
Şaka şaka. Sonra gerçek anlıyorlar biliyor musun?
Şaka şaka.
Tıpçılar falan yazıyor arkadaşlar.
Yazıyorlar mı cidden?
Ha, ben sizin kadar zeki değilim.
Ne alaka?
Çok ders çalışıyorlar kanka ya.
Olabilir.
Ben denedim bir kere.
Biz de aktifiz dermiş.
Sonra böyle olduk işte. Kanka sonra böyle olduk. Akademik kadın falan oldum. <laughs> O kişiyle de o kişiyi bak değiştim bir tık.
Gül koş.
Yanık saçlarım falan gitti ha. O kişiyle konuştuktan sonra.
Ben seni bugün çok beğendim.
Kanka o kişiyle konuştum, sonra değiştim, sonra akademik kadın oldum. Sonra işte düzgün falan takılmaya başladım.
Vay be.
Ama o kişi artık hayatımda değil.
Artık yok.
Siz nereye gidiyorsunuz? Şuradan mı çıkıyorsun?
Ben tuvalete geçeceğim.
Ha tamam, gel bu taraftan gidelim.
Gül bye.
Bay bay. Gidiyoruz. Burada bir tane otobüs durdu. Niye durdu ki?
<laughs> Bunları ekleyecek mi?
Evet. Eklemeyeyim mi?
Sen bilirsin. Müthiş okulumuzu ne taraftan gösteriyoruz?
Neyse. Tadilatı. <laughs> Gerçekler.
Ay ben de olabilirmişim biliyor musun? Ben de şöyle video çekebilirmişim şu an.
Hayır. İlk sınıfın influencer'ı benim. YouTube influencer'ı benim.
Ama telefon lazım işte, benim bu külüstür çekmez.
Seninki ne?
Samsung.
Benimki de Samsung.
Kaç?
53, A53.
Kanka ben 32 sipariş etmiştim. 23 geldi. Sonra karışıklık oldu, elimde kaldı.
Aa. Ay çok kötü olmuş. Ben iPhone alacağım.
Utandım şu an.
Bütün sınıf bana para biriktirip eğer influencer olursam iPhone alacağım. Stajda da Ecem'in iPhone'unu kullanıyorum ben. Ecem kalp. Bu kadar.
Sen buradan mı geliyorsun?
Ha, ana binaya gideceğim.
Okey.
Ana binadan çıkacağım. Neyse kapatalım.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar iPhone'um yok diye dalga geçildi. Evet. Videolarımın ana kişileri Ecem ve Tuğba geldiler. Bütün gün sınıfta hiç görüşemedik.
Evet.
Dersle ilgili ne demek istiyorsunuz?
İlk defa ders dinledik. İlk defa not aldık.
Çok zevkliydi.
Wow.
Evet, çok zevkli bir şey olduğunu öğrendik. Kalan 3 senede bunları yapmayı <laughs> düşünüyoruz.
<laughs> Helal
Allah nasip ederse.
Bu yıl
Evet.
olsun.
günü gününe çalışıyoruz. Öyle bir karar aldık.
Aynen.
Yani bugün aldık o
Ha, evet.
Çalıştınız
Şimdi gidin
kararı.
mı?
AVM gez. Yok.
Bugünden itibaren çalışacağız.
AVM gezeceğiz.
Abi mi? Ben gariban, benim arkadaşım olmadığı için arkadaşlar eve gideceğim.
Ben şu an alındım.
Güzel olmuşsun. Ben seni buluşmaya gideceğiz sanıyordum.
Teşekkür ederim.
Konuyu dağıtma.
Kanka ne buluşması?
Arkadaşım yok dedim.
Ne buluşması? Bana bakan bir tane bile erkek yok.
Bize de.
Kanka kimse bakmıyor.
Çoğul konuşmazsak.
Sen hariç.
Arkadaşlar bize bakabilirler mi lütfen?
Bakarlar.
Güzel güzel giyindik bugün.
Biz bakarız. Biz bakarız.
Biz onlara bakmayız.
Onlar bakmasın.
Bize bakmak zorunda değiller.
Kanka baksınlar ama.
Niye bakıyorlar ya?
Ben cümleyi yanlış kurdum az önce.
Böyle kanka düzgün, düzgünce sevinelim ya.
Evet ama düzgünce seven kalmadığı için bakmasınlar.
Ya kaldıysa?
Tuba kalmadığı için hepsini deniyor Tuba.
<laughs>
Aynen benim gibi olun arkadaşlar.
Kanka ben de hiç denemiyorum ha. Denesem mi acaba? Tutuyor mu o dediğin?
Tutuyor, tutmuyor.
Tutmuyor mu?
<laughs>
Tutmuyor kısa
Kararsız.
Şöyle tutacak ama daha
süreli.
Heh.
tutmadı.
Tutsun inşallah.
Aynen inşallah.
Arkadaşlar benim hiç tutacak biri bile yok. Neyse.
Tutar.
Ağlaya ağlaya bu kadardır. Sevilmiyoruz. Sınıfla ilgili dedikodu yapacağım. Kapatacağım. Videonun kapanışını yapmayı unuttuğumu fark ettim. 15 dakika mı ne sürecek? Yeterli. Ondan sonra bugün bu kadar zaten. Eve gider yemek yerim. Makyajımı falan çıkarırım. Nasıl çıkarır? Ders çalışırım, bu kadar. Burada benim ilk lisem var. Burası benim ilkokul okuduğum yer. Gösterebildim mi bilmiyorum ama. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zeynep Kamil'de staj vlogu sadece çarşamba günü çekebilirim. Perşembe günleri staj yaptım hastane sıkıntılı biraz. Konuşmak istediğim çok şey var o hastaneyle ilgili ama konuşmayacağım. Neyse. O yüzden çarşamba günleri yaptığım hastanede çekerim. Zaten oradaki hemşire falan da çok tatlılar. Bu kadar. Bunu galiba salı paylaşırım. Aynen. Şimdi düzenlerim, eve gider yemek yerim. Sonra bir ders çalışırım. Sonra bunun zaten yarısını düzenledim, yarısını düzenleyeceğim. Ondan sonra da artık yüklemeye koyarım ama salı günü yüklerim. Ya da bugün de yükleyebilirim, bilmiyorum. Bu kadardı. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.